Special Gamers'dan herkese merhaba millet. Bugün Welcome to the Game korku oyunu ile karşınızdayız. Ben Ömer, yanımda Mustafa var. Bu sefer Mustafa cidden yanımda. Beraber korku oyunu oynayacağız. Sizinle kameramızı paylaşmak isterdik fakat bozulmayan bir şeyimiz var yaklaşık işte üç dört yıldır video çektiğimizden beri. Şu an sadece Twitch'e saklıyoruz kamerayı, o yüzden kamera paylaşmıyoruz. Merhaba de Mustafa.
Merhaba millet.
He millet.
Ya evet, korkacağız. Ya ben korktum.
Oyun arkadaşlar Deep Web'i öne alıyor. Daha önce oyuna girmedik. Salak Mustafa yanlışlıkla New Game'e bastım.
Evet, ben bastım.
Yanlışlıkla, evet.
Yanlışlıkla, evet.
Oyun gördüğünüz gibi Deep Web'i şey alıyor. Korkuyoruz. Şu an ikimizde de kulaklık takılı ama bende daha büyük olan takılı.
Hayır,
O yüzden ben daha çok korkuyorum. Adam oraya.
şey yap. Geç geç. Basma. <laughs> Ama
Tuto- tutorial oğlum bu.
Hey, yeah, so, are you sure you want to do this? Deep web is full of
ya deep web.
Aa dur ya. Ses çok kısık. Ses. Bir saniye.
Well, don't say I didn't warn you.
Evet. Şimdi.
Deep web is like a giant maze.
Ha.
There is no search engine, so you have to do some exploring to find what you are looking for.
Ha, Deep Web hakkında bilgi veriyor.
First thing, there's two main programs in which you'll be using on your search for a red room.
İlk olarak
And and Notes. And is a web browser that allows you to access the deep web. You can access the sites in the web browser.
Tamam, Deep Web'e buradan gireceğiz.
Notes is, well, uh, notes.
Notlarda.
Use this to take notes on which you discover. This is some pretty
Oo!
Evet.
important.
Not işte yani notlar. Not almaya yarar diyor.
I went ahead and set your home page on and
Evet, set your homepage and
What you are looking for are eight
bu ne?
Şifre herhalde.
hidden keys in the deep web.
Fişre.
Not all sites have them, but some do. You have to explore each
Son bir fiş.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
page, click the links, and see what you discover. A hidden key looks like this.
Geçme.
Each key contains an order number associated with them.
Bu...
This is important. Once you have found all eight keys, you have to type out the complete key in order. This will provide you with
Bunları fotoğraf çekmemize gerek yok. Yani öyle bir saçmalık yapmazsınız.
This is where the notes system comes in.
Bunları herhalde oyunda buluruz. Biz tutorial'a neden girdik harbiden ya? Ama girmezsek de oyunu anlamayacağız.
Track of all the keys you have found.
Neyse.
Another tricky thing with the deep web is that some pages are only up at certain times of the night. If you look at the top right corner of your screen, you will notice a clock.
Ha, diyor ki işte sadece geceleri açık bazı siteler diyor.
Obviously, this is time, so if a site you visit is not up, you can try again a couple hours later.
Oğlum P M mi geceydi, A M mi?
A M sabah, P M gece.
Next to the clock, you will notice a day count. This keeps track of how many days have passed since you started your search for a red room.
Aç şunu, öleceğiz bak burada. Aç şu camı, öleceğiz. Sen kafa atacaksın şimdi camı.
Alright, all that out of the way, let's get on to the more interesting
Hmm.
Tamam, başlayalım artık. Aga, sen kulaklıkları takılı mı?
of the deep web.
Takılı.
Çıkaran o çağı.
When you explore the deep web, you're exposed to hackers.
Yeter artık ama çok şey öğrettin ya.
These hackers will attempt to hack you, but don't worry.
Bu neymiş ya?
I went ahead Installed some tools to prevent this from happening. There are two kinds of attacks that happen to you while you browse the deep web.
Aa, hackerlar da bize ekleyebilir. Tamam, eklesinler, sıçsınlar ağzımıza babaya.
The first one being a denial of service attack, or better known as a DOS attack. When a hacker attempts to DOS you, you will be prompted with a DOS blocking tool to try and block the attack.
Evet, bize D O S attığında you will prompted with D O S blocker'ı kullanmamız lazımmış.
You simply just have to click the action nodes in the puzzle and redirect the traffic to the exit node.
Hmm.
This prevents the packets from flooding your system. You have to activate all of them though. If you don't, you will get hacked. Pro tip, you can hold the middle mouse button to speed up the process.
Biz de birini hackleyebiliyor muyuz?
Bir mouse butondur. Mouse butondur speed to up process, tamam.
I'm gonna go ahead and launch a DOS attack on you so you can test this out for yourself. You ready?
Bize şimdi do-, D O S atak gibi. Am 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 diyor. Am. Am am am. Ne yapacağız?
Aşağı ineceksin ya. O boş yere tıkla bak. Bas enter'a. Sağa çekeceksin onu.
He. Götüreceğiz böyle, tamam.
Great.
Ben anladım bu işi, biliyordum.
Now, the second type of attack that can happen to you is a kernel attack.
Tamam, oh great, you nailed it. Tamam.
Hackers will try to change your kernel and prevent you from using your system.
Bir de kernel atak varmış. Bir de Truva virüsü var. Bir de senin bilgisayardaki neydi o?
<laughs> Ne?
Senin bilgisayarda bir virüs vardı, neydi o?
<laughs> Musallat.
Ha, bir de musallat var. Musallat gelirse sıkıntı bak.
The DOS blocker tool, I went ahead and installed the kernel compiler.
Görev öncesinden virüsü kapatıyorum. <laughs> Böyle bir virüs.
With this tool, you simply just have to type what you see on the screen.
Kernel compiler. Compiler.
Alright, now I will launch a kernel attack on you,
Birader pencereniz açık, buradan atlayabiliyorum. Buradan korkarsın.
Ne?
so you can test it out for yourself.
Penceren açık, buradan atlayabiliyorum. Kork. Yine gene.
Evet, şimdi ker-, abi sen kernel compiler attı. Am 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 am. Kernel compiler saldırısı. Ne oluyor? Ana yazı yazacağız. Define. Ip. Oğlum ben yeni aldım yalnız bu.
Yanlış yazdım.
Nereye oğlum? Doğru yazdım.
Finli ne?
Ip.
Alt direği koymadım.
Öp oğlum ya, koydum.
Ha, D F şimdi oldu.
Yaz, ben çok hızlı yazarım, haberiniz olsun. Da yeni klavye aldım beyler. <laughs> Haberiniz olsun yani, yeni klavye yani. <laughs> O yüzden pek hızlı yazamıyorum. Eski klavyem olsaydı şimdi.
Aha, yanlış yazdım.
Aa, eski klavyem olsa. Oğlum şimdi böyle yapmasın mı yanlış yazdık diye. Yok ya, yapmaz ama alıştırma bu. Ya işte bu klavyede ben şeyin yerini bilmiyorum.
Virgülün yerine
Oğlum virgül nerede? Karanlıkta virgül bulamadım ya.
tek tek yazdım. Bayağı
Ya üf. Işığı kapattık.
Let's try that again.
Let's try that again.
Yeniden deneyelim.
Bir.
Virgül aradım da tam buldum. Bekle buldum. Am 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 virgül bu tamam. Am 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 am. Aa bu sefer farklı yazdı bak şerefsiz. Decode Ethernet Const unsigned char ne char'ı? Savaşçı mı?
Ya
Sonunda şey varmış.
hepsinin var. Bak kesin.
Onu nasıl yapacağımızı bilmiyorum.
Ya nok virgüle basacaktın eşek.
Tamam buldum.
Bitti ki süren zaten. Yetişemezsin.
Ben bir malım. Ben bir malım. Oğlum ya şu ışığı aç. Yeni klavye vallahi ondan alışamadım beyler. Oğlum süre varmış ya gerizekalı. Niye sen bana bitti dedin?
Çok güzel.
Tamam tamam let's let's oğlum ne yapayım? Oğlum ananı bacını. Hı. Tamam tamam devam. Bu sefer yaptım ananı bacını bak bu sefer nasıl yapıyorum bak gör. Am am am.
Am am.
Am. Bu sefer ben <laughs>
<laughs>
sağ ol oyun. <laughs> Cidden bir insan bu kadar eziklenebilirdi.
Adam artık buna geri zekalı dedi. Yalnız bir şey söyleyeyim, benim bu bilgisayarda şunlardan yok ha. Şey.
Okay, great. That's about it.
Nasıl yok oğlum?
Kalp map yapamıyorum yani, öyle o büyüktür küçüktür işareti yok.
You are now ready to explore the deep web.
Aa, div...
Oh, wait a minute.
Evet.
There's one more thing I forgot to mention. This is just an urban legend, so I'm not sure if it's true or not. But they say the farther you get into the deep web, there is kidnappers that will try to locate and kidnap you.
Anladın mı?
Kin, kim ne demek mi?
Kaçırmak.
Ha.
Bu bir efsane. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama diyor çok derine inersen Deep Web'in diyor. Seni de gelip kaçırabilirler diyor.
Be on the lookout for this. If you think someone is tracking you, just turn all the lights off and be
İnelim inelim. En derine inelim birader. Bizi kaçıran eden yok.
Yarrak ne kaçıyor da yok.
quiet and don't say a word.
Bugün bizde kalıyorsun diye. <laughs>
When you think the coast is clear, turn the lights back on.
Ya işte oyun korku oyun. Ya hadi ya.
How do you turn the lights off? Well, once you zoom out of the computer mode by hitting the right-click button, hit the A
Bilgisayarı kapatıp bisiklet giderim bak.
and click on the light switch behind you.
Hadi ya, iki Skype'tan aradım.
Aa ışık.
Well, that's it.
Ha, bilgisayar kayboldu.
Aç oğlum şu ışığı ya.
Orada bir tuş var bak, yeşil bir şey.
Oğlum bilgisayar burada olması lazım.
Allah sizin belanızı versin be. Oğlum ben şu an korkuyorum Mustafa.
Şu yeşili açsana şunu.
Neyi açacak? Ay gitmiyor oraya mouse.
Ha. O zaman.
Orospu çocuğu yarrağı yedik. Yapacağınız işin tabacısı. Aa, ışık orada, ışık orada. Işık şurada. Bak orada. Aa gör. Az önce gel dedim üstüne. Bekle. Bir daha git. Burada değil. Bir daha dön. Aa orada. Dur. Altıma sıçtım.
Evet.
Ay ay ayak sesini duydum, altıma sıçtım aga.
E ne? E, ha. Şimdi buraya ne yazacağız? Google nokta com.
Ben yapıyorum şimdi amına koydum yine.
Ama bak. Notun yok. Tamam abi, seni kaçıran neden yok şimdi. Daha Deep Web'e girmedik bile biz. <laughs> Sen niye bakıyorsun sağa sola?
Aga ne yapacağımızı çözmeye çalışıyorum ya.
E nereye gir? Ana sayfaya bas oradan. Bak home işte. Ha oradan işte bu kadar ya.
Sen biliyorsun ha bu iş.
Bu neymiş ya?
End wallet.
Aha.
Oğlum internet yok ama. Annem, anne fişimi çektin.
Click that falan bir şey yazıyor.
Oğlum Wi-Fi kim bağlanıyor lan?
Click click that yazıyor. Gel bakalım bizi öldürenler mi öldürenler falan. Ha, bence ışığı kapatıp mı gireceksin acaba?
Aga gözükmüyor ki ışığı kapatınca hiçbir şey. Al. Geri bilgisayar aga şöyle ışıkla çalışıyor. Böyle de bir salaklık.
Bu ne ya?
Oğlum bu ne ya? Niye gitti bu ışık? Allah belanızı versin be.
Şurada ışık.
O değil ışık işte. Işık bak şuraya basacaksın, S'ye basacaksın öyle geliyor. Şu arkada ışık.
Yürüyebil yürüyemiyor musun?
Ha bak. Şöyle dönerek ışığı bulacağım. Ha bak buldum. Açtım. Aa dur. Ha şu vardı. Bacını.
Saati unutma falan bir şey demişti.
Aga saat gece. Ses geliyor mu sana?
Evet.
Cız, kuş sesi. Bana gelmiyor. Gitti.
Ne?
Hayır ya dur ya.
Sen şu.
An. Gir.
Bu oyunu çözeceğiz de geç olacak. Bir git evi dolaşmışsın.
Geç gidilmek.
<laughs> Ama girmesi gerekmiyor mu? Wi-Fi falan mı kapalı? Bir aşağılara in bakayım daha. Bu kadar mı en son?
Weed. Weed. Man.
Aha.
Girdi. Ha dur, gece oldu.
Aa, aynen.
Saat bir A M'miş geri zekalı gece öküz.
Ben de A M dedim.
P M dedin.
A M dedim.
E, girmedi ya.
Bazılarına giriyoruz.
Tamam o zaman girelim şeye. Weed posta. Weed man.
Yiğit.
Bu nasıl weed oğlum, ne bu ya?
Bak yukarıda bedavaya var galiba. Aa, on dolarmış.
Gram on dolar diyor.
İşte. O terslikte bir iş yok. Bence bir şey yapmamız gerekiyor burada. Sonraki yerleri açmak için.
Illuminati.
Ne oldu yani?
Ona da girmiyor. The Butcher.
Hidden Quest.
<laughs> Tamam. Butcher'a girdiysek bu adam bizi kesecek, bak görürsünüz. Var mısın iddiasına?
Steam falan.
İddiasına var mısınız? Bu Butcher bizi kesmezse ben, bak görürsünüz.
Karnaval falan.
İki tane şey açılmıyor. Forgive me. I'm going to find you and I kill you.
Next, next confession.
Seni bulacağım ve öldüreceğim diyor. I got a blowjob while I was giving presents to Skype. Sen bizi çapa mı, sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı sandın kardeşim çapa mapa? I, I am straight but I get off gay porn. I will never. Bu adam bizim ana.
Confess de bakayım. E bu nasıl korku oyunu ya?
Ananı bacını satayım be.
Hey.
Am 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 mı göstereceğim ben şimdi size göre? DOS blocker.
İyi
DOS DOS. Kolay bunlar bu dostlar. Bitch. Sen kimin bilgisayarına ekliyorsun lan? Ha? Sen kimin bilgisayarına ek- Euro Firearms gir. Gir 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 gir. Hidden koy. Ananı bacını dur gari ya.
Biz karşı atak yapamayız.
Aman aman yeter be. Aile var lan. Ben bu kadar basit DDoS görmedim aga. Ne yapıyorlar ki acaba? YouTube şarkısı mı açıyorlar Wi-Fi'ye bağlanıp bizden internet yavaşlasın diye? Ananı. Ses duydun mu?
Tak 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 sesten mi geliyor? Onu mu diyorsun?
Ay walk diye ses geldi.
Hayır ya.
Senin bu o zaman çık. Bak. Dur. Dur. War. Biri var. Biri var oğlum, evde var. Bir şey kaydırma sesi geldi work diye ya. Bak gör. Bak gör. Hidden questions. Girmiyor mu buraya bu? Denedik ama girmedi az önce.
Ya işte hadi gir ya. Flame'e gir.
Chosen awake. P M oldu ama aga.
E olsun. P M gel.
You have been chosen. You have always been awakened. Seeking I shall.
Bunlar şifre mi acaba?
Ne bunlar ya? Ananı. Tövbe ya Rabbi ya. Aga hay insan korku oyunu oynuyor ya. Hani insan hep korkacağım korkacağım isteği yüzünden öyle fırt diye korkuyorum direkt ya.
Ne kadar zormuş ya.
Siktir git şimdi, sikerim ben kimse.
Şimdi başka bir hack daha.
Rak kafalı.
Bunlar başka bir şey bence. Şifre gibi bir şey.
Bastım lan.
O zaman sağa geç bir sağa çek.
Dur bunlar da tıklanıyor.
Yine hackleneceksin.
Ya hacklesinler be, sıçarım o ne öyle. Hey hey. Oğlum şuna tıkladım yalnız bak, haberin olsun.
Ne?
Benim ayağım aga.
Tamam ya geç geç, bu sitede bir şey yok. Ne salakça bir şey. Bunlar ki.
Ananızı bacınızı sizin ben.
Ya tamam tamam yok burada bir şey geç.
Ha burada bir şey var bak. Neyse. Aptallar.
Shadow Web Portal'da.
Sıradan. Dıt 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 dıt. Kötü, kötü, kötü şeyler düşünmüyor Mustafa. Sakin ol.
Yine yine hackleneceğiz, bekle.
Flame. Ne yapacağız?
Hackleneceğiz.
Aynen, o yüzden hiç böyle kork korku yapmayın arkadaşlar. Şurada yeşil bir şey çıkacak. Yapacak o kadar.
Bu sefer farklı yoldan hackleneceğiz bence. Yazı yazacağız.
Olabilir. Hidden Cams. Bilgisayar kamerasını çıkar Mustafa. <laughs>
Eğer şey yaparsak bence o hayır hayır hackleri şey yapamazsak, karşılayamazsak bence.
Oğlum E, E M diyor. Girmez girmez. Ne yaptım? Ne? Ne?
Ee, bak mesela birine tıklıyorsun ya, H T M L yazıyor. Bak şeyin Deep Web'in şeyi H T M L değil ki.
Hayır, o Deep Web'in şu başlangıcı H T T P değil.
Ha.
Ama burada H T T P yapmışlar.
Anladım. Hotel N.
Of.
Hotel N. Edemedim.
Dur oğlum. Aa, akşam oldu.
Aha.
Sıçtık.
Müziği duyuyor musun?
<laughs> Duyuyorum.
Duyuyor.
Sen duyuyor musun? Sen oyna, tamam ben oynamıyorum. Oğlum sac-, sac-, sacrifice, sacrifice kabul edeceğim mi? Oğlum sacrifice şey, kurban. Submit a sacrifice de ya, bırak, kurban olurum ben buna ya. Aa, kod verdi.
Kodları aç. Ana. Hangi siteydi bu?
üç sıfır otuz dur. Ya bir kere de canın istediğinde açılma, bir kere de
Bunu bir kağıda bir yere yazalım mı?
üç sıfır D otuz iki. Dur. Yazıyorum buraya. üç sıfır D otuz iki. Üçüncü A. Ondan sonra tabii tamam. Tamam, geç diğerine gir gir. Sen, sen yap, ben elleyemeyeceğim aga.
Şurada bir otel var. Bir otele gidelim, şey yapalım. Klavye işleri senin bu arada. Işığı kapatmayı bize acaba neden gösterdiler? Eve birisi gelirse diye mi?
Onu ben okumayı unuttum. Ulan yuh be birader ya. Adam titredi ya. Adam titredi ya.
Hadi.
Al sen.
Bu ne amcık? Karıştı yalnız ha Mustafa.
Yukarıya
Notları kaybettik. No, no, not yazmadık ki. <laughs> Ben salak mıyım ya, notumu bilgisayara kaydedeceğim ya. Sabah oğlum girmez.
Aha.
Contact me de o, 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 o da şey verecek bize bir tane. Çıktı.
Aha kodu verdi.
altı sıfır altı C altı. altı sıfır altı C altı.
Ha. Bütün siteler bize kod veriyor. Biz bazı sitelerden kodu bulamadık. Onunla birlikte.
Bazılarına girmedi kanka. Saatten dolayı büyük ihtimal.
Hayır, hepsine vermeyecek. Bazılarında verecek.
H T M L'de verebilir mi acaba kodu? Şeyde, linkte.
Linkte değil bak. Bir daha gireceğiz. Bu mesela silah satıcısına falan girmiştik ya. Orada bir şey contact me falan yine bir şey bulacağız. Onu tıklamamız gerekiyor bak. Weed vardı, dur. Weed'den almadık mesela.
Aynen.
Weed nerede?
En aşağıda, en aşağıda.
Weed bak ha. Buradan almadık mesela.
Aa!
Verdi.
Bok mu var tıkladın ya? Yap. Am am am.
Ha.
Dos.
Aynen.
Aşağı. Aynen. Hayır. Sağ. S- Aşağı tamam doğru. Aynen. Orospu. Dur ikinci. üç F doksan beş. Tamam.
Tamam, bunu da aldık. Ee, bunlardan sonra Chosen Awake miydi? Girdi. Buna girmiştik galiba. Evet.
Ha dur. Bunda da almadık.
Şuralarda bir yerlerde yazdı.
Yok o değil.
Dur, sen şuna mı tıklamıştın?
Aynen.
Bir yerde açıldı şimdi o kod.
Sağ üstte bak bakalım.
Bir dakika bak. Tıklanıyor Nasıl tıkladım buna mesela? Ha.
Эй, детка.
Ananı avradım ya siz.
Вечер.
Ya ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Aga. Rus lan. Ay ben ben garden. <laughs> Oğlum dü- dü- düşüyordum. Kırıldı galiba sandalyenin ya.
Gel bir daha bir daha. Ben anladım ama bak kodları falan alıyoruz, topluyoruz ya.
Ya ne bir daha bırak, başka oynarız ya. Bir sürü korku oyunu ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kusura bakmayın size biraz zaman kaybı yaşattık ama. Evet arkadaşlar, game over olduk. Oyunu anlamadım. Anladım. Bazı kodları toplayacağız. O kodları topladıktan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Tuhaf bir oyun. Oyun korku değil, gerilim galiba. Ama korku oyunlarında vardı yani. Steam Greenlight'ta var oyuna ulaşabilirsiniz. Bir girin bakın derim. Yani The Game incelemesinden bu kadar. The Game anasını satayım. Kırdık sandalyeyi. The Game bana paramı ver. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.